Bursa'daki Boğazköy Barajı'na olta atan iki arkadaş yüz altmış beş santimetre uzunluğunda dev bir yayın balığı yakaladı. Balığı gölden çıkarırken yaşadıkları sevinç çok büyüktü ama işte sonrası.
Misinayı tut.
Paçaları sıvadı, sudan çıkardı, zafer pozu verdi.
yirmi kilo var lan, gel gel.
Boşluk verme sakın.
Ama sonu hüsranla bitti.
Of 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 of.
İki kafadar Bursa İnegöl'deki Boğazköy Barajı'na olta attı, avları da bereketliydi.
Dur Ahmet dur, yorulsun azıcık. Gerdir ama boşluk verme sakın. Of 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 of. Yavaş Ahmet yavaş. Suya gireyim mi, ne yapayım?
Bilmiyorum İsmail.
Of of of. Tamam yoruluyor, iyice yoruluyor. Boş ver, gemi gibi gelecek şimdi.
Yakaladıkları balığı gölden çıkarmak için dakikalarca uğraştılar.
Oğlum çok büyük.
İso paçalarını sıva.
Ha?
Paçaları sıva.
Ciddi misin?
Abi sıva, bunu başka türlü çıkaramayız.
Bu uğraşı sonunda meyvesini de verdi. yüz altmış beş santim uzunluğunda yirmi dört kiloluk dev bir yayın balığı tuttular.
yirmi kilo var lan, gel gel.
Ama Ahmet Kaan Bahadır ve İsmail Hakkı Polat'ın sevinci kısa sürdü.
Suya gireyim mi, ne yapayım? Of of of.
Bursa İl Tarım ve Orman Müdürlüğü yasak tarihlerde yayın balığı avladıkları gerekçesiyle iki arkadaşa ceza kesti.
Tamam yoruluyor, iyice yoruluyor. Boş ver, gemi gibi gelecek şimdi. Oğlum çok büyük.
İşte bu fotoğrafın bedeli beş bin sekiz yüz lira oldu.
yirmi kilo var lan, gel gel.